Hatay'ın Hassa ilçesi Gökhan Hudut Karakolu'nda yirmi beş Ekim bin dokuz yüz doksan dört yılında vatani görevini yapan Batmanlı Piyade Er Nihat Özcan, terhisine bir gün kala şehit edilerek naaşı Suriye topraklarında bırakıldı. Özcan'a şehitlik belgesi verilmedi. Hukuk mücadelesi başlatan Özcan ailesi yargıda FETÖ'cü hakimlere takıldı. on beş Temmuz darbe girişimi sırasında sıkıyönetim mahkemeleri görevlendirme listesinde adı geçen askeri hakim Gani Çetintaş ve itiraz merci askeri hakim Rıdvan Akay, davanın zaman aşımına uğradığı gerekçesini göstererek dosyayı kapatmıştı. İsmi zikredilen FETÖ'cü iki yargıç darbede tutuklanınca aileye yeniden umut doğdu ve olur da yeniden FETÖ'cülere takılmamak için anne ve ağabey ayrı ayrı dava açtı. Davayı kazanan aile yirmi sekiz yıl sonra şehitlik belgesini alarak şehitlerinin mezarına gitti. on beş Temmuz FETÖ'nün darbe girişiminde sıkıyönetim mahkemeleri olarak suçüstü yakalanan askeri hakim Rıdvan Akay ve askeri hakim Gani Çetintaş'ın tutuklandıklarını hatırlatan ağabey Şeyhmus Özcan yaptığı açıklamalarında annemle birlikte istişare ettik. Hala da devletimizin içine gizlenmiş sinsi FETÖ hainler olabilir korkusuyla annemin adına ayrı avukatla ayrı dava açtım ve kendi adıma ayrı bir dava açtım. Olur da karşımıza gizlenmiş sinsi hainler çıkarsa annemin açtığı dava kazanmasa benim açtığım dava kazanır diye hareket ettik. Allah'a çok şükür demek ki devletimiz temizlenmiş, hainler temizlenmiş, ikimiz de davayı kazandık. Her zaman şunu diyoruz, bin canımız olsa gözümüzü kırpmadan bu vatan için feda ederiz. Allah şehidimize tezkere gününde çift şehitliği nasip etti, dedi.